Akdeniz Üniversitesi Camii taş duvar inşaatı. Duvarlarımızın kalınlığı yer yer 1.10, yer yer 80 santim. Şu an 6 metrede. Giriş kapılarımız 3.60, 8 tane kapımız var. Şu an onların inşaatları yapılıyor. Minarelerimizin 3 tanesi bitti. Bir tanesi de ikinci şerefeye geldi. Şadırvan erkekler tuvaleti. Hem engelliler, yaşlılar hem de diğerleri için tuvaletler. Minaremizin iskelesi. 13 metrelik külahımızın kurşunları. Şadırvanın bayanlara ayrılmış tuvalet, WC ve duş kısımları. Bu kısımdan bayanlara ait ikinci kata direkt giriş bulunuyor. Buradan şu an bayanlar mahfil katı burası tamamen. 2000 metrekare. Avlu bölümü. Kubbelerimiz, ana kubbe ve minarelerimiz. Duvar ustalarımızın çay molası, tuğla ustalarımızın. Bayanlar katından bodrum kat giriş. 4 noktadan girişi var bodrum katın. Galeri kısımları. Bayanlar katının ana ibadet alanına gidişi ve buradan ana ibadet alanına bir giriş var. Bayanlar katına yine orta kısımdan iki tane merdivenimiz var. Böyle çıkılabiliyor. Şu an ana ibadet alanına bayanlar katından olan açıklık. Buradan bir bölme var. Duvar ustalarımız 6 metrede çalışıyorlar. Minarelerimizde ustalarımız var. Aşağıda ustalarımız var.
Duvarlarımız yükseliyor. Kubbemizin yerden yüksekliği 42,5 metre. Duvarlarımızın yüksekliği 25 metre. Şantiye alanımız. Taşların işlendiği mekanlar. Taş ustalarımız da orada taşları işliyorlar. Antalya'mızın görüntüsü. Bayanlar katının diğer tarafı. Bayanlar katından yine iç kısmın görünüşü. Devam etmekte olan ikinci şerefiye gelmiş minaremiz. Azami işçi ile çalışılıyor. Aralıksız çalışmalar devam ediyor. Her tarafta imalat çalışmaları var. Şadırvan kısmının zemini, bir alt katı daha var. Bodrum katımız. Bayanlar kısmı, şadırvanımızın ve bayanların giriş kısmı şadırvan tarafından. Bayraklarımızın dalgalandığı minarelerimiz.